Ayırmadan, ayrışmadan canla başla Harran'ımız için gece gündüz demeden Harran ilçemizin her bir metrekaresine hizmeti ulaştırmaya çalışıyoruz. Harran Belediye'mizin üretken belediyecilik, bütüncül yaklaşım ve birlikte yönetim anlayışıyla Harran ilçemizde bildiğiniz gibi mahalle içi asfalt serim işlerimiz gece gündüz demeden devam etmektedir. Bugün de Buldum mahallemizdeyiz. Buldum mahallemizde Bismillah diyerek asfalt serim işine başladık. Ben asfalt serim işinin Buldum mahalle halkına hayırlı olmasını diliyorum. Harran'ımızın her bir metrekaresine hizmeti ulaştırana kadar gece gündüz demeden, yılmadan, yorulmadan çalışmalarımıza devam edeceğiz. Cenab-ı Allah'ın izniyle 2023'e kadar 105 mahallemizi yaptık. Harran'ımızın genelde 135 mahallesi bulunmaktadır. Bundan sonraki süreçte de Cumhur İttifakı olarak hem Büyükşehir Belediye'mizle hem Harran İlçe Belediye'mizin imkanlarını kullanarak Harran'ımızın her tarafına hizmeti ulaştıracağız. İnşallah 2024 yılında Harran ilçemizde asfaltın, kilitli parke taşının ulaşmadığı hiçbir mahallemiz kalmayacak. Doğal gazı getirdik. Harran ilçemizin içme suyu şebekesini değiştirdik. İnşallah bunları da kırsal mahallelerimize ulaştırmaya çalışacağız. Ben buradan bizleri izleyen bütün Harranlı hemşerilerime saygılarımı sunuyorum.
Genç başkanımıza teşekkür ederiz.
2019-2024 yılları arasında yapılan en hizmetin üstünde en yüksek seviyede almaktayız. Genç başkan 31 Mart öncesi de buradadır. 31 Mart sonrası da buradadır. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.